Ruhsatlı mı bunlar Ekrem? Şimdi gelelim davamıza. Dünden beri bekliyorsunuz. Kimi? Adamın birini. Adı ne bu adamın? Gazanfer. Bu ismi iyi belleyin beyler. Çünkü Gazanfer kesseniz, vursanız duymaz. Ortalarda görünmediğine göre büyük bir hazırlık içinde. Şimdi kuyu dibinin dört bir yanına dağılıyorsunuz. Gözünüzü kırpmadan bekliyorsunuz. Yalnız burası temiz mekan, güvenli. Mecbur kalmadıkça buraya gelmeyin. Gelmeyin ki kimseyi de getirmeyin.
Ee, ben?
Sen ne sen? Senlik bir şey yok oğlum, duymadın mı?
Ama iş vereceğim dedin. Adamın olayım ben de. Bunlardan akıllıyım ben.
Sen ne yap? Ne yap sen? Sen burayı koru kolla işte oğlum. Burası bizim mekanımız. Karargah burası, en önemli yerimiz. Daha büyük görev mi olur burası sende?
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya. Ya nasıl çözmüşler bunlar bizi ya?
Çözmüş işte. Hapishaneden çözmüş işte.
Uf, İrfan şimdi buraya mı geliyor?
Geç bile kaldı.
Abi o adam öldürür bizi. Sarı senin şu adamları falan mı koysak kapıya?
Şerif bir şey yapmayın dedi.
O polis gurur, gurur gelsin. Sarı kaçalım bir şey yapalım. Ben İrfan'la yüz yüze geldim.
Ya bir sakin.
Ya İrfan geliyor, Gazanfer geliyor, hepsi geliyor. Biz ikimiz ne yapacağız Allah aşkına Sarı?
Sakin ol bir dur ya. Otur bir sakin. İbo bir otur. Otur.
Yine vuracak beni.
Vurdurmam. Geleceği varsa göreceği de var.
Yüzleşmek bugüne kısmetmiş.
Hatırladım seni. Sarı.
Günaydın Takoz.
Ben bugün seninle konuşmaya geldim. Sadece. Silahsızım. Senin kitabında silahsız bir adama silah çekiliyor mu? İntikam mı alacaktın benden?
Alacaktım değil. Alacağım. Seni gebertmek için silaha ihtiyacım yok benim Takoz. Çıplak elle öldürürüm seni.
Yaparsın. Eskisi gibi değilsin. Kaya gibi adam olmuşsun.
Oldum.
Adamların var belli. Silahların var artık.
Alası var.
Güçlüsün.
Fena.
Acımasızsın. Delisin. Sertsin. De erkek değilsin be Sarı. Çünkü senin erkekliğini ben aldım. Ben yaptım. Sen de benim kadar iyi hatırlıyor musun? Kımıldayamadın. Nefes bile alamadın. Yalvardın. Ağladın. Devam edeyim mi? İstediğin kadar güçlen. Kinle dol. Nefretle yan. Ben senin geçmişini değil, ben senin geleceğini değil, ben senin erkekliğini aldım Bilal. İşte bu yüzden benden her şeyimi al. İntikamını al. Canımı al. Ama ne yaparsan yap, senden aldığım şeyi geri alamazsın çocuk. Geri alamazsın.